Şehit yürüyüşü. Marş. İleri bak. Sola, sağa, dön. Yerlerinize marş, marş.
Şehit Jandarma Astsubay Başçavuş Nurettin Öztürk 23 Aralık 1979 tarihinde Kırıkkale ilinde doğmuş, ilk ve orta öğrenimini Kırıkkale ilinde tamamlamıştır. Selçuk Üniversitesi Seydişehir Meslek Yüksekokulu'nu bitirmesini mütakip 30 Ağustos 2012 tarihinde Jandarma Astsubay Çavuş olarak göreve başlamış. 15 Ağustos 2015 günü Kars, Kağızman Karakale Köyü mevkiinde saat 20.30 sıralarında başlayan Gökçe 4 operasyonu kapsamında faaliyet icra ederken Tab Yaylası ve 1959 Rakımlı Tepe'de BTU mensupları ile sabah saatlerinde silahlı temas sağlanmış. Temas neticesinde Jandarma Astsubay Başçavuş Nurettin Öztürk şehit olmuştur. Şehit Jandarma Astsubay Başçavuş Nurettin Öztürk evli ve iki çocuk babasıdır.
Rütbelerin en yücesi olan şehitlik rütbesine ulaşan bu kardeşimizi sana uğurlarken Ya Rabbi onun ruhunu şad eyle. Yolunu cennet eyle. Bir ihsan eyle. Amin. Sabrı cemil ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi devletimizi her türlü tehlikelerden emin ve mahfuz eyle ya Rabbi. Amin. İç ve dış düşmanlara fırsat verme ya Rabbi. Amin. Zalimlere fırsat verme ya Rabbi.
Demir o bayrağa sarılmalı.
Dön adım. Sola, sağa, dön. Dikkat. İleri. Marş.
Oy ben sana kurban oldum. Oy benim balam 5 sene çıkarttı, 6'ya girdi. Allah sen askeriyemde, milletimize, devletimize sen zaman verme. El kaldıran elleri kırılsın. Oy bana sen anam baban sen sabır verdin ya Rabbi. Beni affedin benim elimde değil.
Şehit al.
Oy. Oy bana böyle bir yapacak yetişti balam. Oo yardım Allah ya. Oy bir balalı balam oy. Kirpe balalı balam oy. Oy balam can Allah seni babana da sabır versin. Oy ben ele bilirim Taner'i büyük şehit düşür, şehit düşen günlerde ben ölürüm. Allah'ım sen ben sabır ver. Oy. Yandım oy. Oy 40 kilo giderdiler, 40 kilo taşıdın 11 sene emeğini yemedim balamcığım. Oy cümle şehitlerin koy önünde ben öleydim. El kızı el kaldıranın elleri kırılsın. Oy Allah sen onlara ömür ver. Allah'ım sen onlara kurtar etme ya Rabbi. Oy içim yandı Allah'ım. Ele bilirim balam yeni şehit geldi balam can. Oy balam, oy balam, oy 11 senelik yanan balam oy. Emeğini yemeyen balam. Benim oğlum 6-5 sene çıkarttı, 6'ya çıktı. Daha 8'inde. Taner Özdemir adına kurban olun balam çok.